E, sağmasını, konforlu sağım da e, yapmasını sağlıyor. Makinamızın özellikleri bunlar.
Peki ben şurada e, süt soğutma tankı görmekteyim. Biraz süt soğutma tankından da bize bahsedebilir misiniz?
Tabii. Süt soğutma tankımızın özellikleri artı otuz iki derecede almış olduğu sütü e, artı dört dereceye getirerek sütün daha kaliteli bir şekilde soğutulmasını, içerisindeki bakteri oranının daha düşük oranda olmasını sağlıyor. Biz soğutma tankımızı genellikle e, soğum e, sistemleri olan kurduğumuz e, çiftliklere kuruyoruz. Hayvandaki sağılan süt direkt hiç açıkta dolaşmadan kromborlar e, vasıtasıyla direkt otomatik olarak soğutma tankına aktarılıyor. Soğutma tankında da otuz iki dereceden dört dereceye düşürülerek e, kaliteli, hijyen, temiz ve e, bakteri sayısı e, oldukça minimum seviyede bir süt elde etmiş oluyoruz. Buradaki e, soğutulan süt de direkt mandra, mandıralarımıza gönderiliyor.
Peki üretici Lucas Holland'ı neden tercih etmelidir?
Lucas Holland'ı e, niçin tercih etmeliler? Bizim üretim yerimiz Konya'da. E, yerli bir üretimimiz var. Artı e, diğer firmalara karşı biraz daha fiyatlarımız makul. Kaliteli ürünümüz var. Artı yedek parça sıkıntımız hiçbir zaman için yok.
Peki Ali Bey, e, son kez Lucas Holland süt sağım makineleri hakkında e, süt üreticiye ne söylemek istersiniz? Bizi izleyen izleyiciler, izleyicilerimize.
Bizler e, üreticilerimize Lucas'ı tercih etmelerini e, her zaman tavsiye ediyoruz. Çünkü üretimlerimiz hem kaliteli hem de e, yedek parçasında, servisinde asla sıkıntımız yok. Türkiye'nin birçok ilinde e, servislerimiz ve bayilerimiz mevcut. Yine Lucas Holland'ın e, üretimlerinin büyük bölümünü yurt dışına gönderiyoruz. Yani yüzde seksen oranında yurt dışı, yüzde yirmilik bir pazar payı da yurt içinde değerlendiriyoruz. Gerçekten yurt dışında da kendisini kanıtlamış, yurt içerisinde de kendisini kanıtlamış bir firma. Bizler e, Lucas firması olarak bizim mamullerimizi kullanan, makinalarımızı kullanan tüm çiftçilerimize e, teşekkür ediyoruz. E, bundan sonra da yine e, bizim makinalarımızı kullanmaya devam etmelerini e, istiyoruz. E, direkt fabrikadan da satış yapabilme durumumuz var. Bizlere yedi yirmi dört aşağıda görmüş olduğunuz telefon numaralarına ulaşabilirsiniz. Ayrıca e, Lucas ailesi olarak tüm çiftçilerimize bizleri tercih ettiklerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Abi konuşmamış mı?